Selam canlarım, hoş geldiniz. Bugün de o kişi bizim için doğru kişi mi değil mi buna bakacağız. Deste seç yapacağım. Objeleri kaldırdım. Mavi deste ya da pembe deste ya da mavi desteye A kişisini, pembe desteye B kişisini niyet edebilirsiniz. O size kalmış bir şey. Ben destelerimi oluşturmaya başlıyorum. Hadi bakalım.
Evet canlarım, destelerimizi oluşturduk. Mavi desteden başlayacağız. Bakalım. O yüzden pembe destemi ben şu tarafa doğru kaydırıyorum. Bakalım mavi destemiz bize neler anlatacak. Wow. Hepsini açalım. Evet, biraz şöyle kaydıralım. Kartlarımız net bir şekilde görünsün. Evet, bu kişi sizin için doğru kişi mi? Öncelikle şunu söyleyeceğim. Eğer bu niyet ettiğiniz kişiyle, mavi desteği niyet ettiğiniz kişiyle aranızda bir ilişki şu anda yaşanıyorsa bu biraz gelgitli bir ilişki olabilir. Ya da ilişkinin başında hoş olmayan durumlar yaşamış olabilirsiniz. Bu ne olabilir? Size yalan söylemiş olabilir. Bir ihanet olabilir. Yani ihanet derken illa başka bir insanla beraberliği olması gerekmiyor ama işte sözle, verdiği sözü tutmamakla da bir ihanet etmiş olabilir. Ben öyle düşünüyorum ihanet konusunda. Bu tarz şeyler olabilir. Ya da işte birbirinizi karşılıklı olarak da üzmüş, kırmış olma olasılığınız var. Burada ikiz alev ya da ruh eşi bağlantısından da bahsedebiliriz artı bir şekilde. Ya da Çok üzgün olduğunuz bir zaman, çok e, hayattan ve insanlardan çok fazla ım, kazık yediğiniz bir zamanda, enerjinizin düşük olduğu, işte çok mutsuz olduğunuz ya da belki de bir arayışta olduğunuz, mutsuz olduğunuz için bir arayışta olduğunuz bir dönemde karşınıza çıkan bir insan olabilir. Ama e, şuraya yani geneline baktığım zaman şunu söyleyebilirim. Burada ruhsal bir bağlantı olma olasılığı var. Bu bir mavi destede. İkincisi de bu insanla gerçekten e, karşılıklı bir şekilde e, sevginiz ve aşkınız var. Şu an birlikte olun ya da olmayın. Evet, zor zamanlar geçirmişsiniz ama bu insanla bağlantınız kalp çakrasında veriyor. Yani kalbiniz bir, ruhunuz bir sizin. Şimdi başlayalım. En başta ne olmuş? Ne olmuş? Burada karşılıklı olarak yalan söyleme olabilir. Karşı taraf size yalan söylemiştir. Siz söylemişsinizdir. Ya da her iki tarafta yalan söylemiş olma olasılığı var. Bu bir. İkincisi de bir ilişki ya da bir bağlantı, bir hissiyat vardır. Ama karşılıklı olarak söyleyip bir araya gelmek belki de biraz uzun sürmüştür. Belki de dediğim gibi burada gelgitli bir ilişki olması da söz olabilmesi de e, burada olabilir yani. Gelgitli bir ilişki olması olası burada. Çünkü yeniden doğuş vermiş, ayrılık barışma vermiş, hazine kartı gelmiş. Yani aslında siz birbiriniz için çok kıymetlisiniz. Ama bir gelgit oluyor. Bu gelgit neyden kaynaklanıyor? Şöyle söyleyelim. Burada boğaz çakrası vermiş. Ya hissettiklerinizi net bir şekilde anlatamıyorsunuz karşılıklı. Bu karşı taraftan da kaynaklı olabilir. Sizden de kaynaklı olabilir. Dediğim gibi her iki tarafta da olabilir. Konuşma problemi var. Konuşma ve kendini anlatma problemi var ortada bu ilişkide. O yüzden de bazı gelgitler yaşanmış olabilir. Bir süre işte uzak kalmış olabilirsiniz. Tekrar barışmış olabilirsiniz. Ya da tam bir ilişkiye başlayacakken aslında bazı yanlış anlaşılmalar olmuştur. Belki de bir taraf tamamen iletişimi kesip kopup gitmiştir. Tekrar geri gelmiştir. Burada biraz evet böyle bir gelgit var ama aşk da var. Sürekli bir konuşma isteği, sürekli bir e, bir arada olma isteği, yani hareket verdi buraya. Şifa ve hareket verdi. Neden? Çünkü dedim ya bir ruhsal bağlantı var burada. İkiz alevdir, ruh eşidir bilmiyorum. Ama burada bir ruh bağlantısı var. Dedik ya burada da kötü olduğunuz bir zaman eğer bu insanla başta böyle bir sorun yaşamadıysanız, işte yalandır, ihanettir vesairedir. Bu tarz bir sorun yaşamadıysanız, sizi üzmediyse şöyle de olabilir. Sizin iki tarafında yani hayatındaki o yediği kazıklar, darbeler, artık adına ne derseniz, sizi üzen, kıran, ruhunuzu yıpratan meseleleri bu kişiyle birlikteyken aşabiliyorsunuz ya da unutabiliyorsunuz. Yani o kişinin varlığı aslında size şifa veriyor. Bu karşılıklı da olabilir dediğim gibi. Ben bunun daha çok karşılıklı olduğunu düşünüyorum ve kalp çakrasından bağlantınız var. Bir arada olmadığınız zaman Acı çekiyorsunuz. Wow, gerçekten. Ve kader çarkı verdi aşıklarla birlikte. Burada aslında ilişkiyi de sorguluyorsunuz. Bu siz de olabilirsiniz, ilişkiyi sorgulayan. Ya acaba hani bu kişi benim kaderimde var mı? Ya da bu kişiyle ilerisi nasıl olacak? Evlenecek miyiz? Atıyorum. Ya da ilişkimiz olacak mı? Evet, bir şeyler hissediyorsunuz ama belki de bunu hala açmadınız. Ama burada ben bir sorun olarak şunu görüyorum. Birincisi, buradaki konuşma problemi. Yani karşılıklı olarak birbirinize aktaramadığınız şeyler var. Bu aşkınız olabilir. Ya da e, gerçeği gizliyor olabilirsiniz birbirinizden. Bu nedir? Hayatınızda olan başka bir insan vardır. Budur, atıyorum. Ya da işte ailenizle ilgili bir problem vardır, anlatmıyorsunuzdur. E, evli, evlilik yaşamışsınızdır, bunu anlatmamışsınızdır vesaire vesaire. Artık neyse. Buradaki konuşma probleminiz neyse, anlaşma probleminiz neyse burada bir sorun var. Ve biraz gelgitli bir ilişki var. Ama onun dışında hiçbir şey yok. E tabi bunlar da olmadıysa ballı yani, tadından yenmez. Burada biraz daha hızlı hareket etmemiz gerektiğini söylüyor. Yani nedir? İşte bir şeyleri anlatmada, e, ilişkiyi başlatacak adımlarda her iki tarafında biraz daha hızlı olması gerektiğini söylüyor. Bu biraz da şey, bir anda hızlı bir fırsat olarak karşınıza çıkmış belki de bu kişi ya da ilişki. Bir anda hiç hesapta yokken, yani belki atıyorum bir ortama giriyorsun, orada bir insanla tanışıyorsun ve hop hayatının merkezine giriyor. Her şeyini ona anlatıyorsun, her şeyini onunla paylaşıyorsun. Burada şifa verdi. Belki de o ruhunu üzen, kıran, seni mutsuz eden şeyleri, problemlerini bu insanla aşıyorsun ya da ona anlattığın zaman rahatlıyorsun. Biraz böyle şey gibi, seans gibi oluyor yani onunla konuşmaların. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Ben burayı çok fazla uzatmak istemiyorum ama ben bu kişiyi buraya bakarak doğru bir kişi olarak görüyorum. Neden? Her ne kadar gelgitli bir ilişki de olsa burada her iki tarafın da problemi var. Belki de şifalanması gereken yer iki çakra verdi. Kalp çakrası duygulardır. O duyguları rahatça yaşayabilmek ya da kendini serbest bırakmaktır. Bu sevgiyi vermekte ve almakta. E burada da boğaz çakrası verdi. Bu işte aldığımız ya da o vereceğimiz sevgiyi aktarmaktır. Dilimizle, konuşmayla aktarmaktır. Bunu sadece hissedersen hiçbir işe yaramaz ki. E sen bunu hissediyorsun ama karşı tarafa bunu aktaramıyorsun. Evet, yani özellikle biz kadınlar tamam bazı hareketlerden anlarız sevildiğimizi ya da hoşlanıldığımızı. Ama bunu biz duymak da isteriz. Bunu bir konuşmak isteriz. Ya da karşımıza bir sorun, problem çıktığında ilişkide bunu net bir şekilde konuşup çözebilmeyi isteriz. Bir şey bitiyorsa biter, devam ediyorsa eder. Yani bu konuşamama durumu biraz da belirsizlik yaratıyor. Bu da kötü.
Evet, diyoruz ki bu ilişkide evet bazı sorunlar olabilir. Eğer yani çok büyük bir üçüncü kişi yoksa, bir yasak aşk değilse ya da atıyorum sürekli yalan söyleyip ihanet eden bir insan değilse, sadece burada e, konuşma probleminiz, anlaşma probleminiz varsa, küçük ufak tefek meselelerden, yani atıyorum sen ona bir şaka yapmak için bir şey söylüyorsun, o alınıyor. Ya da sen o sana böyle bir şey söylüyor, işte şaka yapmak için, sana takılmak için bir şey söylüyor ama sen onu yanlış anlıyorsun ve olay uzuyor. Uzuyor, kavga oluyor, tartışma oluyor, üç gün konuşmuyorsun, beş gün konuşmuyorsun, sonra hiçbir şey olmamış gibi tekrar devam ediyorsun falan. Evet, devam ediyorsun orada hiçbir şey olmamış gibi ama ilerleyen zamanlarda o bir sorun oluyor işte. Çözmedikçe çözmedikçe büyüyor, birikerek devam ediyor. İşte burada da kalp çakrası veriyor. Yani sevgiyi almayı, vermeyi ve bunu aktarmayı birlikte öğreneceksiniz. Bir sorun varsa evet birlikte aşılacak. Ve siz ne kadar ayrı da düşseniz tekrar bu insanla bir araya geleceksiniz ki uzun soluklu bir ilişki ise ya da uzun soluklu bir ilişki olursa da ciddiye gitme olasılığının çok yüksek olduğunu söylüyor burası. Aynı zamanda ne diyebiliriz? Kadersel bir ilişki, ruhsal bağlantının olduğu bir ilişki olarak görüyorum bu ilişkiyi. Aynı zamanda tutkulu, sizi düşünmeye teşvik eden, karşı tarafı da aynı şekilde. Yani ben hayatta ne istiyorum, nereye gidiyorum, böyle verimli tartışmaların olabileceği bir ilişkiyken işte ufak tefek iletişim problemleriyle aslında arayı durduk yere bozuyoruz. Bunu bir çözmek lazım. Bunu nasıl çözeriz? Çakralarla ilgili video hazırlayacağım inşallah bir vaktimiz olursa. Olmuyor da yani, oraya koştur, buraya koştur. Çakralarla ilgili video yapacağım ama bu boğaz çakrası ile alakalı, bu da kalp çakrası ile alakalı. Canlarım, bunlarla ilgili özel işte frekanslı müzikler var, olumlamalar var. Bunları kullanabilirsiniz, çalıştırabilirsiniz. Eğer benim burada düşündüğüm gibi bir ruhsal bağlantı da varsa sizin kendinize yaptığınız o şifa zaten karşı tarafa da yarar. O yüzden siz bunlara başlayın. Eğer böyle bir sorun olduğunu siz de düşünüyorsanız. O yüzden ben <clears throat> burayla ilgili doğru kişi olduğunu düşünüyorum. Zaten bütün emareler de e, bu aşkta bir yanlışın olmadığını ya da e, bunun gerçekten karşılıklı bir şey olduğunu, çözülemeyecek sorunların olmadığını söylüyor. Aynı zamanda ya gerçekten bu kadar olur. Şifa ile birlikte ben bu kartı görmemiştim. Keşif kartı gelmiş. Yani daha doğrusu dikkatimi çekmemiş. Yani diyor ki bu ilişkideyken siz kendinizi keşfedeceksiniz. Yine işte bu şifacı da ve işte o karşılıklı düşünme, birbirini bulma, işte kendini öğrenme meselesi de işte aslında bu karttan geliyor. Evet. Ay çok güzeldi. Ben bayıldım.
Burası mükemmel ama az önce dediğim gibi eğer burada ciddi bir şekilde bir yalan, bir ihanet ya da büyük bir sorun olmadıysa okey, ama olduysa ı-ı, hayır. Olduysa pek kabul edilemez ama ben burada çok büyük bir sorun olmadığını düşünüyorum bu destede açıkçası. Ya da aşamayacağınız bir sorun, problem değil. Tamamen o boğaz çakrasındaki anlaşma, konuşma zorluğundan dolayı kaynaklandığını düşünüyorum. Yani bende de var herhalde biraz. Biraz da ben çalışayım. Bu ara pek konuşamıyorum açıkçası. Peki pembe desteğe geçelim. Pembe destemiz ne söyleyecek bize? Wow. Şöyle yapalım. Tüh, ben deste seçmeyi unuttum. <laughs> Wow, ne kadar çok adım adım. Devam. Aşk, hüzün, yılan. Wow. Evet. Burası canlarım, yani burada çok güzel çıktı. Neden böyle oldu bilmiyorum. Aslında burada daha diğerinden daha da güzel çıktı. Orada biraz daha ruhsal bağlantı olayı yüksekti. Ama burada da başka bir şeyler var. Bir kere bunun zaten gerçek bir aşk olduğunu söylüyor burası. Masum, temiz, güzel bir aşk. Evet. Ve bu kişi sizin uzun zamandır aklınızda olan bir kişi olabilir. Şu an hayatınızda olan bir insan olabilir. Ya da eşiniz, partneriniz ya da ilişki, ciddi bir ilişki olabilir. Ya da ciddiye giden bir ilişki olabilir. Bu ne demek oluyorsa artık. Hani ne bileyim işte nişanlısındır, sözlüsündür, evlenmeye hazırlanıyorsundur ya da eşindir atıyorum. Böyle bir insan olma olasılığı yüksek, güzel. Başka ne diyebiliriz? Bu insanla da yine bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz canlarım. Ama yeniden başladığınızda, oo, yeniden başladığınızda bazı şeylerde bir taraf öncü olmak istemiş. Yani bir şeyler yapılacaksa ben yapacağım. Ya da bir şeye karar verilecekse ben vereceğim. Ee, biraz ben, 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 <laughs> ben bizi yöneteceğim diyen bir insan var. Bu üzüntüyle birlikte artık bu barışma iyi gelmiş size. Eğer barıştıysanız, barışmadıysanız da barışma olma olasılığı yüksek. Yani atıyorum kısa süredir e, ayrısınızdır ya da hafif bir soğukluk girmiştir, işte mesafe girmiştir vesaire. Burada barışma olayı olası. Ama bir tarafta biraz daha ipleri elinde tutmak istiyor. Biraz daha söz sahibi olmak istiyor. Bunu söyleyebilirim.
Daha ne söyleyebiliriz burası için? Burası, burada şöyle bir durum var. Dedim ya, bir ayrılık ya da kısa bir uzaklaşma olmuş olma olasılığı var. Atıyorum bu nedendir. Sen ciddi bir ilişki istiyorsundur. O yüzden uzaklaşmışsındır. Ciddi bir ilişki istemiyorsan ben yokum demişsindir. Bu bir. İkincisi de ya biz neyiz? <laughs> Biz neyiz acaba? Sevgili miyiz? Arkadaş mıyız? Kanka mıyız? Kardeş miyiz? Askerlik arkadaşı mıyız? Bir karar ver deyip bir el sallamış olabilirsiniz. O yüzden burada kişi diyor ki, buradaki kişi tamam yani Allah kahretsin sen benim gerçek aşkımsın. Sensiz üzgünüm, mutsuzum olmuyor. Ne kadar anlaşmazlık yaşadıysak bazı sorunlarda ya da bu kişi dengesizlik de yapmış olabilir size karşı. Sanki böyle şey bir ilişkiye, bir insana, bir şeye bağlanma problemi yaşayan bir kişi de olabilir bu. Böyle bir sorun da olabilir. Burada köklenmeyle dengeyi birlikte verdiği için bunu söyleyebilirim. Uh, ne diyelim başka? O yüzden de bunu kabul etmemiş olabilir başta. Ve şu anda da diyor ki eğer barıştıysanız okey, ama barışmadıysanız şunu söylüyor ya da hala ara bozuksa siz böyle söyleyip geri çekildiyseniz bu kişi diyor ki ben yeniden başlamaya hazırım. Sen ne hak ediyorsan bu ilişki biz ne hak ediyorsak ben bunu vermeye ve sana sunmaya hazırım. Hem maddi hem manevi. Burada baskın olan mesele bu aslında bu açılımda. Maddi, manevi ben senin yanındayım. Ben sana destek olacağım. Ya da bu ilişkinin işte maddi ya da manevi olarak e, yapılması gereken bazı sorumlulukları vardır belki. Atıyorum birlikte yaşıyorsunuzdur ya da birlikte yaşayacaksınızdır. O noktaya gidiyorsunuzdur. E, bir şeyler yapması gerekiyordur artık. Tamam diyor. O kadar çok şey verdi ki ne diyebilirim buna? O kadar somut e, meseleler verdi ki tamam yani sen atıyorum evlilik mi istiyorsun? Tamam ben bunu yapacağım. Ve bu arkası boş bir şey değil dedim ya, birden fazla kez çıkmış. Bununla ilgili bir iletişim ya da e, hızlıca gelişecek olaylar olma olasılığı yüksek canlarım. Ve çok zaman da vermemiş bu arada. on on sekiz ya da sekizli bir zamanda da böyle bir şeyle karşınıza çıkma olasılığı yüksek. Ya tamam işte sen e, evlilik mi istiyorsun? Al sana yüzük atıyorum. Ya da sen bir bizim ne olduğumuzu mu merak ediyorsun? İşte biz sevgiliyiz ya da ne bileyim yani neyse o canlarım. Ama somut, elle tutulur, gözle görülür. Sen ne istiyorsan al bak ben sana bunu yaptım. Al bak ben sana bunu veriyorum. Ben sana bunu sunuyorum. Ben bu ilişkiye bunları bunları vermeye hazırım diyerek karşınıza çıkma olasılığı yüksek. Evet. Ve aynı zamanda tutkulu bir aşık olduğunu da söyleyebilirim.
Burada hem kadehlerin padişahı hem de kupa ası birlikte gelmiş. Su grubu burcundan olma olasılığı var bir noktada. Su ya da toprak grubu olma olasılığı var. Ve bu ikisinin birlikte ayrı destelerde çıkmasıyla ilgili şunu söyleyebilirim. Duygusal, biraz fazla etkileniyor olabilir dışarıdaki insanlardan, çevresinden, arkadaşlarından, ailesinden. Biraz fazla etkilenen bir insan olabilir. Biraz böyle nereye savursan oraya gider. Ama sen savurmaya kalktın mı zamp gibi yapışır. <laughs> O yüzden bu kişiye biraz itici güç lazım. Belki de sizin burada ortaya koyduğunuz işte e, biz neyiz sorusu ya da hmm, bu ilişki nereye gidiyor sorusu ya da biz artık hani ciddiye gidiyor muyuz sorusu bu kişi de belki bu konuda bir itici güç yaratmış olma olasılığının olduğunu düşünüyorum ben. Anam cümleye nasıl başladık, nasıl bitirdik valla tek nefeste anlatacağım diye <laughs> yemin ediyorum konuşamadım. Dedim ya, net ve somut adımlar var. on, on sekiz ya da sekizli bir zamanda var. Çok fazla zaman vermemiş ama değneklerimiz de çok biraz hızlı olabileceğini söylüyor. Çabuk adımlar gelebileceğini söylüyor. Çünkü burası kaybetmekten çok korkuyor. Demek ki buradaki imparator, yani bir şeyler artık benim elimde olacak ya da bir şeylere artık ben karar vereceğim diyen taraf demek ki sizsiniz. Evet. Demek ki sizsiniz. Tamam diyorsunuz ki tamam ben seni çözdüm. Az önce benim dediğim gibi hani nereye savursan oraya gidiyor. Yeter ki savurmayı bil. Yeter ki götürmeyi bil. Yani demek ki siz bu insanın bu konudaki ne diyelim noksanlığını fark ettiniz. Ve tamam geldin mi? Tamam ben sana o zaman bu şekilde yaklaşacağım. Sana, sana yaptırmak istediğim şeyi nasıl yaptıracağımı artık öğrendim diyorsunuz. Artık ben de bitti. <laughs> Ay çok güzelmiş ya. Hikayesini de çok sevdim ben bu destenin. Evet, bu kişi de doğru kişi. Hatta bu kişi diğer desteğe göre çok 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 daha doğru bir kişi. Aslında iyi niyetli ama e, bazı şeyleri nasıl yapacağını bilemiyor diyeyim ben daha doğrusu bu kişi için. İyi niyetli, duygusal, e, saf ama salak değil. <laughs> Saf ama salak değil. Biraz çabuk kolay etkileniyor. Etki altına alınması kolay oluyor. Ama onun dışında ben olumsuz bir şey görmedim canlarım. Üzülmüş, kalbinizi kırdığı için ya da sizi belki de böyle bir tepki verdiğiniz zaman sizi bir anda ortada bırakıp gitmiş de olabilir. O yüzden de biraz üzgün olduğunu görüyorum ve düşünüyorum. Evet, yani net bir somut bir adımla gelirse zaten ben sizin de kabul edeceğinizi düşünüyorum. Eğer burada anlattığım gibi bir ilişki ise ya da burada anlattığım gibi bir kişi ise gerisini ben bilmem. Ben burada gördüğüme göre konuşurum. Buradaki kişiliğe göre konuşurum. Ama buradaki kişilik bana olumsuz bir şey vermiyor. Güzel somut adımlar veriyor. Tutkulu bir aşık veriyor. Duygusal bir kadın ya da erkek veriyor.
Ve sizin için savaşma gücünün olduğunu gösteriyor. Bunu direkt gösteriyor yani. Ben yapacağım, edeceğim deyip söz vermiyor. Bunu direkt yapıyor. Bu da çok güzel. Bu da çok olumlu bir mesele bence. Hani söz sözü herkes verir ama kim tutar? Adam olan tutar. Kadın olan, <laughs> kadın gibi kadın olan tutar. Adam gibi adam olan tutar. Evet, bu destemizde böyleydi. Doğru ve net bir kişilik olduğunu düşünüyorum. Bence zamanla biraz daha netleşeceğini düşünüyorum. Çünkü burası kaybetmek istemiyor. Daha fazla kaybetmek istemiyor. Evet, teşekkür ederim canlarım beni izlediğiniz için. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.